Bir zamanlar kar gibi beyaz tenli, kömür gibi siyah saçlı ve dudakları kırmızı elma gibi olan bir prenses varmış. Bu yüzden ona Pamuk Prenses derlermiş. Pamuk Prenses'in üvey annesi güzelliğiyle övünen kibirli bir kraliçeymiş. Her gün sihirli aynasına sorarmış.
Ayna ayna, söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada?
Ayna her zaman
Hayır kraliçem, siz en güzelsiniz.
dermiş. Ama bir gün ayna şöyle cevap vermiş.
Güzelsiniz kraliçem, ancak Pamuk Prenses sizden daha güzel.
Kraliçe çok öfkelenmiş. Bir avcıyı çağırıp Pamuk Prenses'i ormana götürmesini ve orada bırakmasını istemiş. Ama avcı Pamuk Prenses'e kıyamamış ve onu serbest bırakmış. Pamuk Prenses ormanda yürürken küçük, sevimli bir ev bulmuş. Bu ev yedi cücenin eviymiş. Cüceler Pamuk Prenses'e kalması için izin vermişler. Hep birlikte mutlu bir hayat sürmeye başlamışlar. Fakat kötü kraliçe Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenmiş. Kılık değiştirerek zehirli bir elmayla cücelerin evine gitmiş. Elmayı Pamuk Prenses'e vermiş ve Pamuk Prenses bir ısırıkta yere düşmüş. Yedi cüceler eve döndüklerinde onu yerde bulmuşlar ve çok üzülmüşler. Onu camdan bir tabuta koymuşlar. Günler sonra yakışıklı bir prens ormandan geçerken Pamuk Prenses'i görmüş. Ona bir öpücük vermiş. O anda sihir bozulmuş ve Pamuk Prenses gözlerini açmış. Prens ve Pamuk Prenses birbirlerine aşık olmuşlar. Büyük bir düğün yapmışlar ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar.